Herkese merhaba. Bugün yeni bir video serisinin ilk videosunu çekeceğiz. Python'da üç boyutlu oyun geliştireceğiz. Oyun geliştirmede Python Ursina kütüphanesinden, modülünden faydalanacağız. Ursina nedir? Ursina Python tabanlı bir oyun motorudur. İki boyutlu ve üç boyutlu oyun geliştirmemizi sağlar. Ursina Python'la birlikte gelmediği için, bütünleşik yapıda gelmediği için onu kurmamız gerekir. Bunun birkaç yolu var. Biz V S Code üzerinde terminalden e, Ursina'nın kurulumunu sağlayacağız. E, üst menüde şuradaki üç noktaya bastıktan sonra şurada terminali başlatıyoruz. Ve terminale pip install Ursina yazıp enter'a basarak Ursina'nın yüklenmesini sağlıyoruz. Tabi bende daha yüklü olduğu için bu şekilde bir e, uyarı geldi. E, sizde bu işlem birkaç dakika sürebilir e, internetin hızına göre. Burada tabi Ursina ile beraber başka kütüphaneler de indi. Mesela Panda üç D, Pillow, Paperclip, Screen Info gibi kütüphaneler de Ursina ile beraber çalıştıkları için aynı paket dosya içinde indiler. Ursina'yı indirdikten sonra artık Ursina'yı projelerimizde kullanabiliriz. Burada e, bir Python dosyası oluşturalım. Buna ilk ders diyebiliriz. İlk ders nokta py. E, Ursina'yı projemize eklemek için from Ursina import yıldız e, basarak Ursina'yı projemize ekledik. Bu, bu sayede Ursina içinde bulunan modüller, class'lar, metotlar hepsi e, ayrı ayrı eklenmiş oldu. Biz burada e, başlangıçta e, Ursina'nın e, Ursina class'ından faydalanarak bir oyun ekranı oluşturacağız. E, burada bu e, bir döngü başlatacağız aslında. Bir oyun döngüsü başlatacağız. Hadi onu oluşturalım. Şu şekilde, evet, Ursina class'ından bir e, obje oluşturduk. Aslında bu bize e, bu kod e, bize bir oyunla ilgili altyapıyı kuruyor. Ya, e, ve aynı şekilde app run dediğimiz zaman bu da oyunu çalıştırıyor. Aslında bir döngüyü başlatıyor. E, bu iki kod standart Ursina'da bütün oyunlarda bulunması gerekiyor. Bizim için altyapıyı oluşturan kodlar bu ikisi. Bunları oluşturduktan sonra Run tuşuna bastığımızda bir ekran açılacak.
Evet, şu şekilde boş bir ekran açıldı. Bir pencere. Bunun ayarlarını da bu Ursina class üzerinden yapabiliyoruz. Ee, bu dersimizin konusu değil ama burada bir entity oluşturup e, sahnede gösterelim. O şekilde bitirelim dersimizi. Entity e, Ursina'da oyun sahnesinde, oyunun genelinde e, e, olan her şeye entity diyoruz. Ve mesela bir tane küp entity'si oluşturalım. Entity class'ı ile. Şu şekilde entity class'ın aldığı parametreler var. Bu da tabii ki önce şeklini, modelini belirtmemiz lazım. Ee, bir de rengini belirtelim şimdilik. Color eşittir Ee, kırmızı olsun. Tamam, bir çalıştıralım tekrar. Ha, gördüğümüz gibi bir küp oluştu ama tabii e, kamera açısı düzden baktığı için bu şekilde bir bize kare olarak gözüküyor. E, tabii üç boyutlu dedik. E, üç boyutlu olduğunu şeklimi gösterelim. Şu şekliyle. Hmm, e, tabii burada daha sonraki derslerde anlatacağım bir update metodu var. Önemli bir metot. Ursina'nın temelini oluşturan bir metot aslında. Yani parçalardan bir tanesi diyebiliriz. Ee, burada kübü bir döndürelim. Ee, rotation x, x ekseni etrafında e, değerini ne yapalım? Bir arttıralım. Tabii tek eksende dönmesin. Hem X'te dönsün, hem Y'de dönsün, hem de Z'de dönsün. Şu şekliyle <clears throat> tekrar çalıştırdım. Evet, dönüyor ama şeklin kenarları tam gözükmüyor. Şu terminal çok yukarıda olmuş, onu biraz aşağı çekelim. Hı. Şimdi şeklin bir giydirme yapacağız. Bunu tekstür parametresiyle yapıyoruz. Hazır e, Ursina'da hazır giydirmeler mevcut olduğu gibi dışarıdan da giydirme yapabiliriz. Biz hazır bir böyle e, kiremit pirket tarzında bir giydirme yapacağız. Evet, gördüğümüz gibi üç boyutlu bir küpümüz üç eksende birden X, Y, Z eksenlerinde birden dönüyor. E, ilk dersimiz bu kadar. E, bir sonraki dersimizde entity'lere derinlemesine gireceğiz. Görüşmek üzere.